yanımızda. Olur gelir. Karşı karşıya kaldı. Muslera aman Allah'ım Tanrı. Son anda Muslera çıkarttı hayvan oğlu. Zalim'in oğlu Geraldo gelir sağdan. Geraldo çıkarttı Umut. 1-0 oldu Ümraniye Sporbin 1. Galatasaray 0. Muslera kurtarsaydı gol olmazdı. Mertens'ten Kerem'e. Kerem bıraktı. Hız düşmanı yıkardı. Şut silajı yalan. Orta içeriye Mertes'ten Abdül Çarif Babasını Ladi Fanasi Oğlunu bir, bir Şimdi orta geldi içeriye Oğlu Zaman Allah'ım Tanrım bu nasıl bir saplama Ulan diğer golü anlatmadan başka bir tane golü Allah razı vermesin bir durum ya Galatasaray gol atamaz Zümraniye kazanır Şemsettin Bey yine 100 yılın tespitini yaparken penaltı itirazları var. Hakem Mara gitti ve karar penaltı. Galatasaray penaltı kullanacak. Zalimin oğlu, ırz düşmanı, saplamanın mucidi. Mauro Icardi ruh hastası. 2-1 gerideyken panen katil hayvan oğlu Alay edin alay. Bütün milleti hiç cinsel yapacak az kaldı. Icardi iki, 2-2. Iki. Abdülkerim, orta içeriye Sopla Sapla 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 sapla! araya saplar gibi sapladı! Mekkeli müşriklere saplar gibi sapladı! Ebu Cahil'e saplar gibi sapladı! Mauro öz düşmanı yıkardı iki, iki.